Evet, kutsal kitabımı arıyorum. Kolimiz, kitaplarımızın kolisi geldi, hamdü senalar olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Ben de ilk defa göreceğim. İlk defa canlı olarak inşallah kitabımızda yüz yüze olacağız. Ya Allah, Bismillah. Kutumuzu, kolimizi açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Çelik Yayın Evimizden çıktı. Allah kabul eylesin. Ya Allah, Bismillah. Çıkarıyorum ilk kitabım. İlk defa. Evet. Kitabı canlı canlı elimize aldık. Kapak tasarımı gayet güzel. Arka kapak yazısını zaten önceden görmüştük. Hamdü senalar olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Kur'an'a çok güzel hizmetler etmeyi nasip eylesin. Bu kitap, bu kitap Allah'ın izniyle lise ama özellikle de üniversite çağındaki gençlerimize, kardeşlerimize veya kutsal kitaplarla ilgili herhangi bir çalışma yapmamış olan insanımıza yaş, sınıf, grup farkı olmaksızın çok büyük hizmetler edecek inşallah. Kitaplara iman konusunda bu kitabı okuyan kişinin şüphesi, sıkıntısı kalmayacak Allah'ın izniyle. Ve ayrıca, ayrıca kutsal kitap kavramı nedir? İnsan ve kutsal kitap kavramı nedir? Bunu tam olarak inşallah zihninde oturtmuş olacak. Evet, kitap iki ana bölümden oluşuyor. İki ana bölümden. Birinci bölümde büyük bir serüven sonucu, yaşadığı büyük serüven sonucu Rabbini bulan bir kişi, yaratıcısı olduğunu anlayan bir kişi belli çerçeveler ortaya koyarak doğru inancı doğru kanaldan bulmak için araştırmaya başlıyor. İkinci bölümde de yaptığı bu araştırmaları göreceğiz.